Burcu ve Ay Burcu Başak olan izleyicilerim. 22 Temmuz'dan itibaren bir ay boyunca sizin biraz geri planda kalmak isteyeceğiniz bir dönem başlayacak. 22 Temmuz'dan itibaren bir ay boyunca Başak ve yükselen Başaklar biraz daha ketum ilerleyebilirler. Sizin esas iddialı zamanınız bir ay sonra başlayacak. O zamana kadar işle alakalı ve ilişkilerde de gözlemci olup biraz böyle mutfak hazırlığı gibi projeleri gözden geçirme ve hatta belki de kendine zaman ayırma, bir tatille veya kendini çekerek, çok sevdiği insanlarla bir iki günlük molalar vererek geçirmek isteyebilirler. Bu dönemi Başak ve yükselen Başaklar aynı alanda bir yeni ayı da karşılayacağız. Enerjiler sağlık anlamında öne çıkabilir. Aile içinde bir erkek figürün veya sizin kendi bireysel sağlığınızın da işin içinde psikolojik enerjilerin de olma ihtimali yüksek olmakla birlikte sağlık konularını da ihmal etmemeniz gerektiğini söylemek isterim. Yeni aya gelen sert açı sebebiyle iş hayatında birlikte çalıştığınız insanlardan baskın, manipülatif, hırçın tavırlara karşı biraz daha sağduyuyla harekete geçmenizi söylüyor. Yeni aya gelen güzel Satürn ve Neptün desteğiyle birlikte ödemeler konusunda bugüne kadar zorlandığınız bir evreden geçiyorsanız her zamankinden daha disiplinli, her zamankinden daha mantıklı adımlar atabilir. Dışarıdan beklediğiniz parasal desteklerle ilgili çok daha sabitlik enerjisine, güvence enerjisine girdiğinize tanık olabilirsiniz. Çok hareketli, sizin için biraz sorumlulukların ön plana çıkacağı bir hafta. Mars ve Güney düğüm burcunuzda kavuşacak, geçmişle bağlantılı iş konuları belki tekrar konuşulsun diye önünüze gelebilir. İş arayanlar eski tanıdık olduğu, aşina oldukları çevrelerden yeni bir iş fırsatıyla karşılaşabilirler. Sağlığınıza biraz dikkat çünkü çok hareketli, sorumlulukların çok ön planda olduğu bir haftaya giriyorsunuz. Diğer yandan Venüs başarı tarafınızı destekliyor. Özellikle toplumda kadın figürlerden gelen desteklere çok daha kolay ulaşabilirsiniz.